İbrahim Kahveci, Karar. E Y T'liler maaşınızın yüzde kırkı gitti. E Y T konusu en fazla zorlandığım konu. Bu meselede verilen cevapların düzeyi gerçekten çok düşük. Tekrar edeyim, E Y T'ye karşıyım ama sistemin düzeltilmesi şartıyla. Aksi halde E Y T bir zorunluluktur. Hatta mecburiyettir. Ama bugün konuyu genel tartışmak yerine özel bir meseleden gideceğim. S G K sitesinde yer alan bilgilere göre en düşük emekli aylığı iki bin yirmi bir ikinci yarısında iki bin beş yüz yirmi üç nokta dört liraydı. Bu ücrete iki bin yirmi iki başında yüzde yirmi beş nokta beş ve iki bin yirmi iki Temmuz ayında da yüzde kırk iki nokta dört zam yapıldı. Böylece en düşük emekli aylığına iki bin yirmi iki toplamında yüzde yetmiş sekiz nokta altı zam yapılmış oldu. Hatta tüm emekli maaşlarına bu zam oranının uygulandığını görüyoruz. Yani iki bin yirmi iki öncesi emekli olanların emekli maaşları iki bin yirmi iki yılında yüzde yetmiş sekiz nokta altı oranında artırıldı. Şöyle söyleyelim, iki bin yirmi bir yılında ortalama beş bin lira emekli maaşı alanlar iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında yüzde yetmiş sekiz nokta altı zamla beraber sekiz bin dokuz yüz otuz lira emekli maaşı aldılar. Ama durum E Y T'liler için böyle olmadı. Bunu kendi özel maaşım üzerinden daha önce birkaç kez yazmıştım. iki bin yirmi bir ikinci yarısında emekli olma durumumda yaklaşık yedi bin yedi yüz civarı emekli maaşım olacaktı. Ve geçen yıl tüm emeklilere yapılan yüzde yetmiş sekiz nokta altı zamla benim de emekli maaşım on üç bin yedi yüz elli liraya çıkacaktı. Oysa E Y T yüzünden ne oldu biliyor musunuz? iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında emekli olsam sadece dokuz bin sekiz yüz lira emekli maaşı alacaktım. Ve ömrü hayatım boyunca emekli maaşım on üç bin yedi yüz elli lira yerine dokuz bin sekiz yüz liradan enflasyon zamlarıyla artacak. Yani diyelim ki şu anda E Y T ile emekli oldum iki bin yirmi iki maaş düzeyiyle. Yeni yıl enflasyon zammı olarak dokuz bin sekiz yüz lira üzerinden zam alacaktım. Bunu birkaç uzmana da sordum. Herkes hayret ederek maalesef doğru dedi. Durdum ve başkalarına da sordum. iki bin yirmi bir yılında emekli olsalardı ne alacaklardı? Ve üstüne iki bin yirmi iki yılı yüzde yetmiş sekiz nokta altı zammı ekleyerek şimdi ne alacaklarını sorduğumda arada yüzde kırkı aşan bir fark olduğu ortaya çıktı. Yeniden izah edeyim. iki bin yirmi bir yılında ve öncesinde emekli olanlara iki bin yirmi iki yılında emekli maaşlarına yüzde yetmiş sekiz nokta altı oranında zam yapıldı. Oysa E Y T yüzünden bekleyenlerin emeklilik primlerine sadece ve sadece yüzde yirmi beş nokta beş zam yapıldı. Yani iki bin yirmi bir yılında emekli olarak beş bin lira maaş alması gereken biri E Y T yüzünden bir yıl bekleyip iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında emekli olma durumunda sadece ve sadece altı bin iki yüz yetmiş beş lira maaş alabiliyor.
Ve yeni yılla iki bin yirmi üç ile birlikte emekli maaşına zam bu düşük emekli maaşı üzerinden yapılıyor olacak. Diyelim ki bu yılın iki bin yirmi üçün başında emeklilere de yüzde elli zam yapılacak. Durumu yeniden izah edelim. iki bin yirmi bir yılı ikinci yarısında emekli maaşı beş bin lira olan iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında sekiz bin dokuz yüz otuz lira maaş alacaktı. Ve bu yıl yüzde elli daha zam yapıldığında emekli maaşı on üç bin dört yüz liraya çıkacaktı. Oysa iki bin yirmi bir yılında E Y T dolayısıyla beş bin lira maaş üzerinden emekli olamayanlar iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında emekli olduklarında altı bin iki yüz yetmiş beş lira emekli maaşı alacaklardı. Ve bu yılın başında yapılması muhtemel yüzde elli zamla emekli maaşları dokuz bin dört yüz liraya çıkacak. Kısaca E Y T'liler iki bin yirmi iki yılında bir yıllık E Y T dolayısıyla ömür boyunca emekli maaşlarının yaklaşık yüzde kırklık kısmını kaybetmiş oldular. Her ay almaları gereken maaşın yüzde kırk daha azını alacaklar. Burada bir hesap hatası mı var? Yani maaş bağlama oranı iki bin yılı öncesi çalışma süresinin azalması vesaire gibi. İyi ama bir emeklinin maaşı sadece ve sadece bir yılda yüzde kırk civarı düşer mi? Hatta çalıştıkça maaşı artan bir düzen kurduklarını söylüyorlardı. Tekrar kendi durumum üzerinden ifade edeyim. iki bin yirmi bir ikinci yarısında emekli olsam yedi bin yedi yüz lira olan emekli maaşım iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısında sadece enflasyon zamlarıyla on üç bin yedi yüz elli lira olacaktı. Oysa çalıştıkça maaş artışı ve refah payıyla emekli maaşımın on dört bin liraya yakın olması gerekiyordu. Ama sadece bir yıllık E Y T yüzünden emekli maaşı nasıl dokuz bin sekiz yüz liraya düşer? Bu işte bir terslik var. Ve bunu sorduğum herkesin maaşı da benzer şekilde yüzde kırk kırk iki azalmış durumda. Sistemi düzeltmek yerine sistemi daha da bozarak nereye varacağımızı ben de bilemiyorum. Ama maalesef bu konuda hem iktidar hem de muhalefet ilk kez bir yanlışta birleşmiş durumda. Yazık oldu ülkemize. İbrahim Kahveci. Karar.